Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşımız istek atmazsa, ha. Gördüğünüz gibi hemen şöyle buradaki Mega Boy'u alacağım ilk başta. Ondan sonra Mehmet'in on yedi tane kutusu var. Küçük kutu. Ee, yok. Evet, on yedi tane küçük kutu, iki tane büyük kutu ve bir tane mega kutusu var. Onları açacak. İçlerinden e, ne çıkacak bilmiyorum. İnşallah güzel şeyler çıkar ama Mehmet'te zaten neredeyse bütün karakterler var. Kaç karakter yok? üç karakter yok. O yüzden onunla da inşallah şey, güzel şeyler çıkar. Ben de Mega Boy'u alacağım. Mega Boy'u alacağım. Bir de şu özel teklif alabilirim. Eğer yapabilirsem. Şu iki yüz liralık teklifi alacaktım. Fakat e, sonra çok büyük geldi gözüme. E, Piper alacaktım. Piper diyorum. Spike alacaktım. Neyse, yetmiş liralık bir tane özel teklif alırım ya. Onda sıkıntı yok. Eğer istiyorsanız yetmiş liralık teklif gelsin istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen Mehmet'in kutu açılım videosuna geçelim.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Evet arkadaşlar, az önce Mehmet açtı. Yani çok güzel kara e, şeyler geldi. Yıldız güçleri geldi. Benim yani çok hoşuma gitti. Hele El Primo'nun alevli atlayışı çok hoşuma gitti. Şimdi ben de hemen e, Mega Boy'u alacağım. Yani biriktiriyorum yani, istiyordum böyle. Bugüne nasipmiş. Alıyorum. Hadi bakalım.
Oh be, şunun gelişine bakın. Bayağıdır hiç görmüyordum bu dönüşü. Yani memnun oldum. O yüzden hemen takalım.
May you find my aim is true as the mountains.
Çok seviyorum ya. Dönüş falan çok hoşuma gidiyor. Hemen bir maç oynayalım bakalım. Tamam. Tekrar şöyle çekelim.
As strong as the mountains.
Yani ben çok seviyorum bu skin'i açıkçası. Ama Bo'la da hiç oynayamam ha. Kötü oynuyorsam kusura bakmayın. Yani bunlar alır bunu. Hadi al bunu.
There is no death, only a change of worlds.
Yani bu çok iyi oynayamam aslında.
Patience is the key.
Yani ben çok istiyorum. Bu boyun e, rütbesini falan baktırırım. İyi olur.
The weakness of the enemy makes our strength.
Şöyle diyorum. Aldım ya. Hadi. Aha aldım lan. Aman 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 aman. Hayır, öldüm ben. Kaç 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 kaç. Arkamda arkamda kaç kaç. Helal iyi vurdu. Ya hadi. Helal olsun. Hadi en azından ikinci olalım. Aynen. Şimdi karşı takımın şeyleri çok yüksek bir enerjileri. Bir şey yapamayız lütfen.
Makes our strength.
Evet. Nasıl alabiliriz ya? Bakalım orada. Bu arada eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kutu açılım videosu tarzı ee, böyle şeyler tekli falan videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle oynarım ya. Böyle oynarım. Kaç
Let your spirit soar.
İyi. Yani güzel, benim çok hoşuma gitti açıkçası. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olup e, like atarsanız çok memnun olurum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.